Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pokemon, Pokemon kart açacağız. Evet, bakalım kimden ne çıkıyor. Ee, bu gerçek mi? Bence değil. Bence diğer taraftan başlayalım. Ne dersiniz? Çünkü ben bunun gerçek olduğuna pek inanamadım. Gerçekmiş. Bakın burada gözüküyor. Ama demek ki şanslıyım. Çok şanslıyım hem de. Bakar mısınız? Adeta bak geçiyor. Çok şanslıyım. Wow. İksir. Gerçekten mükemmel bir şans. How? Yok hay. Cynthia. Tekrar how. Switch. Değiştirme. Tamam, Pokemon'lara geldik herhalde. Daha çıkmaz değil mi? Eşya falan. Electabuzz. Az. Neyse. Gumi. Ben bunu bu bildiğin Ditto. Sadece maske takmış Ditto yani. Shiny Ditto şimdi pembe demeyin. Shiny Ditto'lar mavi oluyor. Yani bildiğin maske takmış Shiny Ditto bu. Sizzlipede. Bu ne? No. No. Vullaby. Bee mi Bird mi? Bird olmasın. Vullaby ne? Vullaby, Vullaby. Electabuzz. Elektra, Elektra, Pikachu. Tatlı, güzel. Mew. Mew severim. Mew bence Mewtwo'dan daha güçlü. Skarmory. Sky. Sky. I can fly. Larvitar. Larvitar o büyük bir tane taş derisi gibi olanın evrimi değil mi? Toxtricity'nin evrimiymiş. Toxel. Monkey. Monkey. Aa, Psyduck. Psyduck. Güzel. Psyduck pi psikikti değil mi? Ha, daha deminkinin evrimi bak buydu işte. Dur bir saniye. Heh, orada. Bakın. Bu. Bunun evrimi değil mi? Bu. Bunun evrimi. Bu. Evrimleşiyor. Bu oluyor. Öyle değil mi? Psyduck.
Psyduck. Psyduck korkunca falan patlıyor. Aa, Golduck. İki tane evrim çıkarttık. Psyduck endişelenince falan korkunca patlıyor değil mi? Kafasını tutuyordu, başı ağrısı. Bize ne kadar başı ağrıyorsa o kadar psişik güçleri gösteriyor değil mi? Öyle garip bir şeydi. Persian, Mia, Meowth'un evrimi. Meowth'un nasıl konuşmaya başladığını size anlatayım mı? Eğer anlatmamı isterseniz yorumlara yazın. Nidoqueen. Nidoqueen aslında yani Pokemon'da kartlar değil. Kartlarda da bilmiyorum ama Pokemon'da bulmak kolay. Zaten hmm, Nidoran'i falan çok kolay bulunuyor. Onu da evrimleştirirsen zaten Nidoqueen oluyor. Aa, iyi. Güzel. Gayet güzel. Snorlax. Az kalk be. Ayı mısın, Snorlax mısın belli değil. Belli de hiçbir alakası. Aa. Ve kurbağa. Sanki Green Ninja. Çok garip bakıyor bana. Alttan bakmıyor mu bu? Gözünü böyle alta bana bakıyor resmen. X E X X Exclusive. Seismitoad Exclusive. Bence gayet güzeldi açtığımız şeyler. Şimdi onları atalım. Bye bye.